Tane örnek vereyim. Gizli tanık falan diyorlar ya. Sadece bir tane örnek vereceğim. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi acilen e, bir baklava ihalesine çıkmış. doksan beş milyonluk bir baklava almış. Muş'taki bir bakkal dükkanından, bakın Muş'taki bir marketten, bir bakkaldan doksan beş milyon liralık baklava almış ve bunu çeşitli kurumlarına dağıttığını iddia etmiş.
doksan beş milyon.
O bakkalın bugün sosyal medyada resmi vardı, Muş'taki bakkalın. O bakkalın e, herhangi bir şekilde baklava üretmediğini o bakkalın resmine baktığınızda görebilirsiniz. Acil talebiyle, acil bir şekilde doksan beş milyonluk bir baklava siparişini İstanbul Büyükşehir Belediyesi neden Muş'tan verir? Bu size de değil mi çok komik, tuhaf, acayip geliyor. Yani bunun içerisinde herhangi bir yolsuzluk olmasa, bunun içerisinde herhangi bir e, para aktarımı gayreti olmasa Muş'taki bakkaldan niye baklava sipariş edesin?